Ülkemizde son yirmi yıldan beri yoğun olarak kullanılmakta olan diz protezi, ileri derecede diz rahatsızlığı olan yaşlı hastalarda kullandığımız bir tedavi yöntemidir. Diz protezi ileri derecede kıkırdak kaybı olan ve e, yürüme güçlüğü çeken, gerek romatizmalı gerekse kireçlenmesi olan hastalar için bir kurtuluştur. Diz protezleri eklem yüzeylerinin bozulan kısımlarını kaplamaya yönelik tedavilerdir. Eklemin içindeki kemiklerin tamamı değil, sadece protezin kalınlığı kadar, yani yedi sekiz milim kalınlıkta bir kemik e, kaybı sonrası bu çıkartılan kemiğin yerine protezin yerleştirilmesi suretiyle yapılmaktadır. Bu nedenle ameliyat sonrasında hasta kendi kemiklerini kullanabildiği gibi bütün diğer e, kas dokusu, bağ dokuları hepsi normal yerinde kalmaktadır ve dizin dış görüntüsünde herhangi bir değişiklik olmamaktadır. E, diz protezi uzun yıllar tedaviye rağmen ağrılarında herhangi bir iyileşme olmayan, özellikle e, romatizmalı ve e, kireçlenme sonucunda diz ekleminde şekil bozukluğu meydana gelmiş, yürüme mesafesi çok kısalmış, otururken yatarken bile ağrıları olan hastalar için planlanmış bir tedavidir. E, diz protezleri bugün için iki türlüdür. Hastalığın erken dönemlerinde hastalık dizin sadece bir bölgesinden, iç yan bölgesinden çoğunlukla başlar ve biz bu aşamada hastayı eğer e, görürsek o zaman yarım protez veyahut da unikondiler protez dediğimiz protezlerle tedavi etme şansımız vardır. Bu protezler bütün dizi kaplayan protezlere oranla daha küçük bir e, ameliyat sahasından girilerek e, yapılmakta ve sadece dizin bozulan kısmını protezlemeye yönelik tedavilerdir. E, iyileşme süreleri de total protezlere oranla biraz daha kısa olmaktadır. Ancak dizin bütün e, kıkırdaklarında bir hastalık söz konusu olduysa o zaman total protez dediğimiz toplam e, diz eklemindeki bütün yüzeyleri değiştiren protezler kullanılmaktadır. Her ne olursa olsun iyi yapılmış bir protezin ortalama e, sağlıklı yaşam ömrü yirmi beş sene civarındadır.
Ancak burada önemli olan protezin kalitesinden ziyade protezin uygulanış şeklidir. Eğer usulüne uygun, sanata uygun bir şekilde bu protez uygulanırsa hem bu ömrü uzun olmaktadır, hem hastanın yürüyüşünde herhangi bir bozukluk olmadığı gibi hemen hemen normal bir insana yakın, normal bir insan dizine yakın bir e, diz elde edilmektedir. E, tabii ki her ameliyatta olduğu gibi bu e, protez ameliyatlarında da bir takım komplikasyonlar söz konusudur. Bu komplikasyonların başında ameliyat sahasının iltihaplanması gelebilir. E, toplar damarlarda tıkanıklık söz konusu olabilir. Ameliyatın uygulanmasındaki bir takım sıkıntılara bağlı, yani yapılan teknik hatalara bağlı protezde erken gevşeme veyahut erken aşınma söz konusu olabilir. Genel uygulama hatalarına bağlı olarak protez çevresindeki kemiklerde kırıklar meydana gelebilir. Bu nedenle protez ameliyatları e, bugün için bu protez cerrahisiyle uğraşan özel ekipler tarafından e, uygulanmalıdır düşüncesindeyim. Protez ameliyatlarının ameliyat süresi alışmış bir elde ortalama bir saat civarındadır. E, ve hasta ameliyat sonrası ertesi gün ayağa kaldırılmaktadır. Birkaç gün içerisinde hasta odasında yürüteç yardımıyla, destek yardımıyla yürüyebilir hale gelirler. Hastaların herhangi bir destek kullanmadan yürümeleri ortalama üç hafta civarında olmaktadır. Ve e, her şey yolunda gittiği takdirde dört hafta sonra hastalar herhangi bir desteğe ihtiyaçları olmadan sokağa çıkıp yürüyebilecek düzeye gelirler.